Sevgili İstanbullular, değerli katılımcılar, olası bir deprem anında doğalgaz hatlarının önemi aşikar. İGDAŞ olarak beklenen Marmara depremi öncesinde güvenlik amacıyla pek çok çalışma yürütüyoruz. İstanbul'daki tüm doğalgaz altyapısı İGDAŞ uzaktan gözlem, kontrol ve veri toplama sistemi SCADA merkezinden 7/24 sürekli olarak izlenmekte. Böylece şebekede oluşabilecek tüm düzensizlikler anında kontrol altına alınmakta ve deprem dahil acil müdahale gerektiren durumlarda doğalgaz akışı uzaktan kesilebilmekte. Ayrıca İGDAŞ bir deprem erken uyarı sistemine sahip. Bu sistemde Boğaziçi Üniversitesi Kandilli Rasathanesi'nin Marmara Denizi'nin kıyısında bulunan sensörleriyle TÜBİTAK'la birlikte geliştirdiğimiz 832 adet İGDAŞ ivme ölçeri entegre bir şekilde çalışmakta. Bu sistemle deprem dalgalarının kıyıya ulaşmasından itibaren depremin belli bir şiddet eşiğini geçmesi halinde doğalgaz akışı otomatik olarak 832 ayrı noktadan kesilebilmekte. Böylece deprem sonrası yaşanabilecek doğalgaz kaynaklı yangın benzeri ikincil felaketlerin önüne geçilebilmekte. Ayrıca mevcut erken uyarı sistemimize ek olarak Kandilli Rasathanesi ile birlikte fiber optik tabanlı deprem erken uyarı sistemi projesini geliştiriyoruz. Bu projeyle Marmara Denizi tabanında bulunan ve adalar açıklarından geçen Ambarlı Pendik arasındaki mevcut fiber optik kabloları erken uyarı sensörü olarak kullanabileceğiz. Bu çalışma sayesinde olası bir Marmara depreminde depremin gerçekleştiği yere bağlı olarak 3 saniye ile 30 saniye arasında bir erken uyarı süresi elde edilebilecek. Geliştirilen sistemin yapay zeka ve akıllı öğrenme sürecinin 2024 sonuna kadar tamamlanması öngörülmekte. Ayrıca Marmara'nın batısında yer alan fiber optik kabloların da sisteme dahil edilmesiyle erken uyarı süresinin artması planlanmakta. Diğer yandan dağıtım hatlarımızla ilgili olarak dünya standartlarına uygun yüksek mukavemetli çelik borular ile hafif, bükülebilir, yer hareketlerine karşı esnek, 6 kata kadar uzayabilen polietilen borular kullanıyoruz. Nitekim geçmiş deprem tecrübeleri bize polietilen doğalgaz hatlarının neredeyse hiç hasar almadığını gösterdi.
TÜBİTAK'la birlikte yürüttüğümüz ve robot göz adını verdiğimiz boru içi denetleme robotu projesinin son fazı 2024 yılında tamamlanacak. Bu sayede İGDAŞ çelik hat şebekesi robotlarla taranabilecek, çelik boruların röntgeni çekilebilecek, olası deprem öncesi veya sonrasında hangi borularda hasar olduğu, olabileceği ve nerelere müdahale edilmesi gerektiği tespit edilebilecek. Yine yakın geçmişte İstanbul Avrupa yakasını besleyen Esenyurt bölgesindeki ana doğalgaz basınç düşürme ve ölçüm istasyonlarımızın BOTAŞ yedek hattına bağlanmasına yönelik çok önemli bir projeyi de başlatmış bulunuyoruz. Böylece mevcut hatta bir hasar olması durumunda arz güvenliğinin yedek hattan sağlanması amaçlandı. Yine Kandilli Rasathanesi ile birlikte geliştirdiğimiz İGDAŞ Deprem Risk Azaltım Sistemi İGRAS ile depremin gerçekleşmesinden itibaren 15 dakika içerisinde İstanbul hasar haritalarını üretebiliyoruz ve acil müdahale ekiplerimize ulaştırabiliyoruz. Diğer taraftan bir afet anında en büyük sorunların başında internet erişim problemi geliyor. Yakın tarihte kendi iç kaynaklarımızı kullanarak çevrim dışı mobil CBS uygulamasını hayata geçirdik. Bu sayede internetin olmadığı durumlarda da altyapı sistemimize hızlı ve güvenli bir şekilde ulaşabiliyoruz ve gerekli müdahaleleri hızla yapabiliyoruz. Yine afet sonrası kesintisiz iletişimi sağlamak amacıyla mevcut analog telsiz sistemimizi tümüyle yeniledik. Sayısal telsiz sistemine geçtik. Böylece İstanbul genelinde telsizle iletişim kurma yeteneğini en üst seviyeye taşıdık. İGDAŞ olarak olası Marmara depremine yönelik erken uyarı, erken müdahale ve iletişim sistemlerimizi geliştirmeye aynı kararlılıkla devam edeceğiz. Teşekkür ederim.